AK Parti'nin 6. Olağan Kongresi Antalya Spor Salonu'nda başlıyor. Biraz sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da salona gelecek ve Antalyalılar onu bekliyor. Coşku her geçen dakika daha da artıyor. Elmalı Belediye Başkanı Sayın Ümit Öztekin'le birlikteyiz efendim. Hem yayınımız hem kanal ve ekranlarına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben de kanal ve yayın ekranlarındaki tüm vatandaşlarımıza Antalya 6. Olağan Kongre Salonu'ndan selamlar iletiyorum. Gördüğünüz gibi çok coşkulu ki bu kalabalığın çok daha büyüğü dışarıda var. Buraya gelmesi de oldukça zor oldu bizim için. Çok büyük bir coşku var Antalya'da. Cumhurbaşkanımızı bekliyoruz. İnşallah 6. Olağan Kongremiz hayırlı olur diyorum. Hem il başkanımıza, yeni il başkanımıza hem de yeni yönetimine inşallah hayırlı olur. Bugüne kadar görev yapan Rıza Başkanımıza ve ekibine de ben şahsen Elmalı Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. İnşallah durmak yok, yola devam diyeceğiz.
Tüm illerde, Türkiye genelinde bir yenilenme süreci başladı. Antalya'da o illerden bir tanesi. Avukat İbrahim Ethem Taş göreve gelecek kadrosuyla, ekibiyle birlikte. Antalya'da daha güzel çalışmalar yapacak AK Parti İl Teşkilatı olarak İbrahim Ethem Taş.
İbrahim Ethem Taş, AK Parti Antalya Teşkilatı'nın çok tanıdığı, çok yakından bildiği, çok sevdiği bir genç kardeşimiz. Babası 10 yıl önce aramızdan ayrılan rahmetli il başkanımız Hamza Taş biliyorsunuz. Aileden siyasetçi, aileden AK Partili, bu yolun yolcusu, dava arkadaşımız. Kendisine hayırlı olsun diyorum. Her konuda arkasındayız. Elmalı olarak her zaman olduğu gibi güçlü bir şekilde destekliyoruz. Salonda da çok yoğun bir katılım var Elmalı'dan. Yaklaşık 1500 kişi Elmalı'dan sadece buraya gelenler. 80'in üzerinde otobüsle buraya geldik. Elmalı her zamanki gibi coşku ve heyecanı yüksek. İbrahim Ethem Taş'ın arkasında, yönetiminin arkasında ama hepsinden önemlisi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Türk milletinin arkasında.
Çok teşekkürler katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, röportajlarımız devam edecek. Antalya Spor Salonu burası. Elmalı Belediye Başkanı Sayın Ümit Öztekin'le röportaj gerçekleştirdik. İlerleyen dakikalarda röportajlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz.